محمد وعلى آله وأصحابه.
Geri çıkıyor. Biraz öyle kof oraya.
Evet, bugün Birecik'in Kurucahöyük köyüne geldik. Bu köy o kadar önemli bir köydür ki temel geçim kaynağı hayvancılık, hayvancılıkla uğraşıyor ve köyün toplam hanesi 250-300 civarı hane var köyde. Ve bu köydeki kardeşlerimiz küçükbaş olarak toplamda 30 bin hayvan yetiştiriyor ve büyükbaş olarak da 800 hayvan. Yani burası hayvancılık için tam bir üretim merkezi, tam bir üretim üssü haline gelmiş. Fakat bu köydeki kardeşlerimiz için çok ciddi bir sorun var, büyük bir sorun var. Maalesef ŞUSKİ ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi üzerine düşen görev ve sorumluluğu yerine getiremediği için buradaki köydeki kardeşlerimiz hayvancılıkla uğraşıyor fakat her gün susuzluktan dolayı hayvanları telef oluyor.
Suyumuz yok. Sudan dolayı perişanık. Sudan dolayı hayvanımız telef oluyor. Köy komple susuzdur.